Eğer birisi bir kriptocuyu mat etmek istiyorsa, bir, tüm dünyada elektrik kesintisi olursa ne olur? İki, tüm dünyada internet kesintisi olursa ne olur? Burada insanlar bunun biteceğini düşünüyorlar ama şöyle alternatifler var. Mesela artık solar enerji diye bir şey girdi hayatımıza. Ya da tribün diye bir enerji girdi hayatımıza. Yeşil enerji hayatımıza girdi. Artık sadece santrallerden gelen enerjiyi kullanmıyor insanlar. Hatta geçtiğimiz zamanlarda A Bankası iki gün Türkiye'de hizmet veremedi hacklendiği için. Bunlar olabiliyor. Diğer bir büyük problem de internet kesintisi. İnternet kesintisi elektrik kesintisine göre biraz daha problemli. Ama şöyle bir şey var. Ben ElonMusk'ın artık bir e-god, e-tanrı, e-yönetici, e-küresel lider olmaya çalıştığını düşünüyorum. Bu yüzden yaptığı bazı hamleler var abi. Mesela Starlink uyduları bunlardan bir tanesi. Burada oturduğumuz zaman yıldız gibi geçiyor arkadaşlar sağ olsun.
Aynen öyle.
Bu abi artık istediği yere interneti de güdümleyebiliyor. Dolayısıyla artık teknoloji üstel olarak ilerlediği için internet kesintisi bir firmanın ya da bir şahsın isteğine bağlı olarak değişebilir, güdümlenebilir, kesilebilir, getirilebilir. Dolayısıyla bu sistemler daha da geliştikçe artık elektrik ve internetin kesilmeyeceğinin garantisi elde edilmiş gibi olacak. Eğer zaten kesilirse bu problemi o zaman düşünürüz. Ama şu an için işleyen sistemde dünyada hiç olmamış bir şeyden bahsediyoruz. GreatReset diye komplo teoristleri var. İşte bütün dünyada elektrik, su, her şey kesilecek gibi. Bu tabii bir teori, bu komplo teorisi. Buna göre hayatımızı idame ettiremeyiz. Ama kripto para tarafında en önemli iki kritik soru bu. Bunların da cevabı günümüzde yavaş yavaş oluşmaya başladı artık.